Mezarlar Adası. Seni son gördüğümde yanmış kül olmuştun. Küllerini dağlara savurmaya gidiyordun. Oysa, oysa şimdi, şimdi anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğmuşsun. Ve yüreğindeki ateşinle dağları, ormanları yakıyorsun. Yoksa sen dünyayı ateşe vermekten korkmuyor musun? Dağlara külleri savurmanın cezası yoktu. Şimdi yüreklere ateş taşıyorsun ve aydınlatıyorsun bu kör karanlığı. Yoksa, yoksa sen karanlığı aydınlatanın akıbetinden korkmuyor musun? Sen eskiden dünyanın içinde dolaşırdın. Şimdi, şimdi dünya senin içinde dolaşıyor. Yoksa sen dünyanın bu ağırlığından korkmuyor musun? Eskiden sen uyuyanların arasındaydın. Oysa şimdi uyandın. Uyanıklar arasındasın. Şimdi uyuyanları uyandırıp aydınlatıyorsun. Yoksa sen aydınlatanların akıbetlerinden korkmuyor musun? Eskiden sen denizlerde yaşıyordun. Deniz seni taşıyordu. Oysa şimdi denizleri içine almışsın. Karaya çıkmak istiyorsun. Yoksa sen denizlerin sürüklediği gövdeni yeniden taşımaktan korkmuyor musun? Oysa hiçbir şey beklemeye gelmez. Üstüne üstüne git korkularının. Üst üste yaz, tüm korkularını darmadağın et. Yoksa sana yaşama hakkı yok. Kaç bu gürültüden, patırtıdan, kaostan. Sen bırak her şeyi, yalnızlığa kaç. Ormanlar ve dağlar sana eşlik ederler. Çünkü onlar susmasını bilirler. Gerçi, gerçi oralarda da sen ne dersen o olmaz. Çünkü sen plan yaparken başına gelenlerdir asıl hayat. Çünkü planı yapanın planına uymaktan başka çaren yoktur. Teslim ol, bırak kendini hayatın akışına. Çünkü senin tutunacak dalın yok artık. Çünkü sen yeniden doğamazsın. Küllerini yeniden dağlara savuramazsın. Sen kendini arıyorsun. Oysa arayan kendini kolaylıkla kaybeder. Senin ne tohumun var tarlalara saçacak, ne de mahsulün var bekleyecek. Göç artık. Aşık reyhanı tadında gidiremdi. Git özlediğin dağlara, ormanlara, yalnızlığa kaç. Git suskun adaya, mezarlar adasına, gençliğinin tüm acıları orada. Gönlünde kararlaştır aşk denizleri ve mesken tut mezarlar adasını.